Selamlar. OLED haftamızın ikinci videosu ile daha karşınızdayım. OLED haftası deyince de böyle bir garip oldu. Yani Nintendo Switch OLED'in çıkışına özel bu haftanın sonuna kadar, pazar gününe kadar sizi Nintendo Switch videolarına boğacaktım. Yani bu Nintendo Switch OLED'in çıkışına özel bir şekilde. Şimdi ben 2018'den beri bir Nintendo Switch kullanıcısıyım. Neredeyse birkaç gün fark olabilir belki arada ama tam 3 yıldır Nintendo Switch'i kullanıyorum ve bu 3 yıl içerisinde toplamda birçok Nintendo Switch aslında elime geçti ama onların bir kısmını al sat falan yaptım. Bir kısmını toplama Nintendo Switch tarzında bir şeyler bile yapmıştık kanalda. Ama 3 tane ana olarak şu an benim elimde bulunan, yani normal Nintendo Switch, Nintendo Switch Lite, bir de en yeni konsolum olan Nintendo Switch OLED'i full Amazon'dan sipariş ettim. Yani Amazon'dan konsol sipariş etme konusunda bayağı bir deneyimliyim diyebilirim. Bu da şey gibi oldu ya. Benim 3 yıldır Amazon'dan konsol sipariş etme, Switch sipariş etme deneyimim bulunuyor. Bunu böyle direkt CV'me falan yazıyormuşum. Neyse. Şaka bir yana bayağı bir sefer Amazon'dan Switch sipariş ettiğimden dolayı ve siz de belki merak ediyorsunuzdur. Şimdi Nintendo Switch'in Türkiye fiyatları gerçekten bayağı yüksek. Peki ben bu konsolu Türkiye'den almak yerine veya ne bileyim Neon 1 gibi veya bazı spotçu mağazalardan almak yerine Amazon'dan direkt olarak ana kaynaktan alırsam bana ne kadara gelir direkt yurt dışından ben sipariş edersem diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve ben de size bu deneyimlerim eşliğimde yurt dışından konsol aldığınızda karşınıza nasıl problemler çıkabilir veya ne kadar ücretler çıkabilir konusunda sizleri bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum ve umarım yurt dışından Nintendo Switch almayı düşünen arkadaşlara yardımcı olabileceğim. Şimdi en başta ilk Nintendo Switch'im hakkındaki deneyimlerimle başlamak istiyorum. Ondan sonra orada geleceğim. Bu arada bu anlatacaklarım direkt olarak aslında Switch için daha doğru değerler çıkaracaktır. Mesela yurt dışından PlayStation 5 aldığınız vakitte kutunun boyutu arasında da fark var ve PlayStation 5'in ismi daha çok duyurulduğundan dolayı gümrük memurları size belki biraz daha yüksek bir vergi veya gümrük falan filan yazabilir. O yüzden her üründen ürüne veya kişiden kişiye veya gümrük memurundan memuruna göre bile değişebilecek bir şeyler aslında benim söylediklerim. Ama aslında Nintendo Switch'lerde benzer değerler elde ettiğimden dolayı miktar olarak veya durum olarak ondan Switch için genelde siz de herhalde böyle bir şeyle karşılaşırsınız. Mesela benim yurt dışından Amazon Fransa'dan, İtalya'dan mıydı öyle bir yerden PlayStation 5 sipariş eden tanıdıklarım vardı. Türkiye'ye oranla işte 2500 lira falan daha ucuza gelmişti diye hatırlıyorum onların eline. Ve yani tabii ki büyük kutulu konsollardan da sipariş verebilirsiniz ama bunları vereceğiniz vakitte karşınıza çıkacak gümrük miktarı yüksek olabilir kutunun ağırlığından ve yani ben PlayStation 5'im diye bağırdığından dolayı. Şimdi Nintendo Switch'te ben gümrüklerle ilgili herhangi bir problem yaşamamıştım. En başta ilk Nintendo Switch'im hakkındaki deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Ben bu Nintendo Switch'i tam 3 yıl önce Amazon Amerika'dan sipariş ettim. Hatta şöyle kutusunda bir göstereyim. Kutusunun boyutları şu şekildeydi. Aslında düşündüğümüzde minimal bir kutu diyebilirim. Küçük bir tane Amazon kutusuyla beraber gelmişti. Şimdi ben bunu Nintendo Switch'i aldığımda kargo da biraz hızlı gelsin diye Amazon Amerika'dan sipariş verirken Amazon Amerika'nın 7 günlük Prime deneme süreci vardı ve ben de oradaki Prime'ı aldım. Belki kargo daha hızlı gelir tarzında falan filan. Ve normalde bu kargonun bana gelmesi tahmin edilen tarih ortalamada 12 gün civarı bir şeyken herhalde o kadar şansa denk geldi ki Tam kargo uçağının kalkacağı vakte yakın bir vakitte sipariş verdim diye tahmin ediyorum. Kargo benim elime Amerika'dan 4 günde geçti. Hani zaten Amerika'dan Türkiye'ye bir uçak geldiğinde ortalamada hani bir gün falan filan alınıyor vakit olarak ama Amerika'dan elime 4 günde ulaşmış olması gerçekten çok iyi bir rakamdı. Bayağı şanslıydım o konuda. Ve fiyatlardan bahsetmek istiyorum. Ben bu Amerika'dan bu Switch, normal Switch aldığımda fiyatı normal Amerika'nın klasik standart ücreti olan 300 dolardı. Bunun üzerine işte Türkiye'ye gelmesi için kargo ücretleri de eklendiğinde fiyat 376 dolara çıkmıştı. Bu da o zaman dolar kuruyla, dolar o zaman 6 idi, 2256 liraya denk geliyordu. O zaman da yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de Nintendo Switch'ler 3000 lira civarı bir fiyata satılıyordu. Düşündüğümüzde iyi bir miktara gelmişti aslında. Ve herhangi bir problem de yaşamadım bu Nintendo Switch'te, yani bozulma tarzında bir drift problemi ortaya çıktı. O da zaten hem Türkiye'den aldığınız cihazlarda, yani nereden alırsanız alın Nintendo Switch kullanıcıysanız kaçınılmayacak bir son gibi bir şey o drift problemi. Ama tabii onda işte bazı yerlerde analog değiştirerek falan maksimum 80 liraya falan çözebilirsiniz. Düşündüğümüzde 800 liralık fark ve 80 liralık fark arasında bayağı bir miktar var yani. Şimdi bu 376 doları günümüz dolar kuruyla hesapladığımızda karşımıza çıkan miktar 3300 lira civarı bir şey olması lazım. Tamam, bir de Nintendo Switch Oled için bu fiyatları bir değerlendirelim. Ben bu konsolu tam 3 gün önce, yani 9 Ekim günü sipariş verdim Amazon Fransa'dan, saat 12 civarı bir şey olması lazımdı herhalde. Tabii Amazon Fransa'dan bir ürün alacağınız vakitte karşınıza şöyle iki problem çıkabilir. Bir, site Fransızca olduğundan dolayı sürekli translate kullanmanız gerekiyor bazen bir şeyleri çevirmek için, kargonuzu takip etmek için veya oradaki uyarıları anlayabilmek için veya direkt bilgisayardan açıyorsanız Google'un otomatik çevirisinden de çevirebilirsiniz. Ama bu da çok problem çıkarmadı benim için çünkü siparişi verirken bilgisayarı kullandım ve bilgisayarda otomatik çeviri vardı. Fiyat olarak da tabii ki bir Avrupa ülkesi olduğundan dolayı Fransa Euro üzerinden tabi tutuluyordu fiyatlar ve bu cihazın Amazon Fransa'daki satış fiyatı 330 Euro'ydu ve üzerine kargo ücretleri falan eklendiği vakitte üzerine 125 Euro gibi bir kargo ücreti eklendi ve fiyat bana 455 Euro olarak karşıma çıktı. Bu arada Amazon'dan sipariş verirken isterseniz dolar isterseniz de lira olarak ödeme yapabiliyorsunuz. Ve söylemiş olduğum gibi bu konsolu 9 Ekim günü saat 12 civarında sipariş vermiştim. Bir gün sonra Fransa'dan kargoya verildi ve 2 gün sonra, yani 12 Ekim, o da bugün olmuş oluyor bu arada, Türkiye'ye vardı ve ben İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'da hani kargo çıkışları çok daha fazla kişi olduğundan dolayı daha çok daha hızlı yapılıyor diye biliyorum. Ondan belki başka ilde oturursanız 1-2 gün daha uzun sürebilir kargonuzun size gelmesi. Ama benim elime Türkiye'ye varmış olduğu gün, yani 12 Ekim günü bu kargo saat 15.30 civarı bir süreç içerisinde ulaşmış olması lazım. Şimdi bu anlatmış olduğum şeylerin içerisinde hiç gümrük yoktu. Evet. Gerçekten garip bir şekilde özellikle de korona vaktinde konsollara ilgi bayağı bir arttığından dolayı devletimiz de biliyorsunuz Vergi almayı bayağı sevdiğinden dolayı konsolların üzerindeki vergiyi %50'ye çıkartarak piyasadaki tüm konsolların fiyatının uçmasını sağlamıştı. Ve satıcılar da hani fiyatları daha da bu verginin üzerine yükseltmek zorunda kalmıştı. Çünkü dolar artabilir. Artık konsolların üzerine vergi eklendiğinden dolayı bu stoklar bittikten sonra yurt dışından yeni stok alabilmek için elinde bir para olması gerekiyordu. Fiyatlar bayağı bir coşmuştu. Daha sonra işte bu vergi inecekten de inmesi böyle bir 2-3 ay ertelendi ve birkaç ay sonra konsolların üzerindeki vergi tekrardan %20'ye indirildi. Ama şimdi konsollar devletin gözünde bayağı bir takılmıştı. Bana da çok garip geldi bu konsolun üzerine ekstra bir gümrük vergisi almamış olmaları. Bu arada benim de vermememle alakalı bir durum değil. DHL'den şöyle bir tane mesaj geldi. Daha genelde zaten Amazon'dan vermiş olduğunuz siparişleri Türkiye'de ise DHL kargoluyor. DHL annemin telefonunu Amazon hesabı annemin üzerine şöyle bir tane mesaj attı. Sayın müşterimiz, kargonuz gümrüğe tabi tutulmadığı süreçte bir gün sonra elinize ulaşacaktır diye bir tane mesaj geldi ve bu mesajın yazıldığı gün aslında kargo elimize ulaştı. Normalde yarın gelmesi gerekiyordu DHL'in yazdığı mesaja göre. DHL bayağı bu kargo konusunda veya gümrük işlemleri konusunda bayağı kızdılar. Annem herhangi bir işlem yapmamış bu kargonun DHL'den buraya gelmesi için ve kargo kapıya geldiğinde ekstradan hani bir gümrük parasını bazen kapıda isteyebiliyorlar. AliExpress'ten falan sipariş verdiyseniz belki böyle bir şeyle karşılaşmış olabilirsiniz. Kapıda herhangi bir şekilde belli bir ücret istememişlerdi. Yani ürün bildiğiniz ekstra bir gümrük vergisi ödemeden dediğim kaçakçılık vergi kaçakçılığı falan yapmadım. Böyle bir şey istemediler. Elime ulaştı. Evet, gümrük açısından herhangi bir problem çıkmadı benim için ama yani belki sizin için farklı bir gümrük memuru bakıyorsa veya işte o zaman cihazınız biraz daha göze battıysa vergi çıkabilir %20 kadar. Onu da böyle bir yurt dışından konsol sipariş vermeyi düşünüyorsanız göz önünde bulundurun diye bir söylemiş olayım. Şimdi eski Nintendo Switch şimdilik boş verelim. Güncel bir cihaz hakkında, yani daha güncel veriler hakkında konuşacak olursak bu cihazın elime 455 Euro'ya geçmiş olduğunu söylemiştim. Şimdi 455 Euro'yu direkt olarak şu anki Euro kuruyla liraya çevirmiş olduğumuz vakitte karşımıza 4770 lira civarı bir şey çıkıyor. O da direkt düz hesap yapalım, 4800 lira diyelim. Şimdi gerçekten bu konsolu Amazon'dan almak, yurt dışından almak karlı mı oluyor? Aslında çok karlı olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü şu an Türkiye'de bu cihaz bazı spotçularda bir iki tane spotçu satıyor diye biliyorum şu anda. 4999, yani düz hesap yapalım, 5000 liraya satılıyor. Şimdi arada 200 liralık bir fark var. 200 liraya burada küçük bir fark demiyorum ama Amazon'dan sipariş verdiğinizde gümrüğe takılırsa sizin vereceğiniz %20'lik gümrük miktarı o 200 liradan daha fazla olabilir. Yani onlar risk almak yerine aslında Türkiye'den garantisiz bir şekilde o spotçulardan bu cihazı almak belki daha mantıklı olabilir. Bunu da böyle bir düşünün diye söyledim. Bir de biliyorsunuz birkaç gün içerisinde de bu arada Türkiye'deki resmi garantili, yani direkt CD Media garantili cihazların satışı başlayacak. Ama şimdi CD Media garantisi şöyle bir şey sağlamış oluyor size. Gerçekten karşınıza 2 yıl garantisi olan bir tane cihaz olmuş oluyor. Yani ilerleyen zamanlarda cihaz hakkında bir problem oluşursa, yani direkt drift problemi oluşursa, çünkü Nintendo Switch'in onun dışında başka bir problemini ben şu ana kadar görmedim. Karşınızda bir tane firma olmuş oluyor. Bu taraftan bir avantajı olmuş oluyor. Peki bu resmi garantili cihaz şu an Türkiye'de satılıyor mu diye soracak olursanız birkaç gün içerisinde satışı başlayacak.
Bir de bildiğim kadarıyla sadece şu anda Gizala Türkiye'de resmi bir şekilde satışını başlatacak. Bu cihazın aslında MediaMarkt'larda falan filan da resmi garantili cihazlar satılıyor olmasının yanında şu an MediaMarkt veya Teknosa gibi bazı teknoloji mağazalarına bu cihaz daha gelmedi. Herhalde o da ilerleyen zamanlarda veya yılbaşından sonra Türkiye'ye gelir, o mağazalarda satışı başlar. Zaten Gizala ile fiyatları neredeyse Gizala indirim yapmadığı sürece aynı oluyor diye biliyorum. Peki Gizala'daki fiyatından bahsedecek olursam Gizala'daki satış fiyatı da 2 yıl garantili Nintendo Switch satış fiyatı da 6500 lira. Şimdi baktığımızda 6500 lira ve 5000 lira arasında 1500 liralık bir fark var. Bu farkı verip vermemek size kalmış. 2 yıl garantisi olması bazı taraflardan avantajlı olabilecekken bazı taraflardan da ekstra 1500 lira vermek olmuş oluyor. Yani aslında bu bir nevi size kalmış olan bir tane durum. Buna göre kendiniz karar verebilirsiniz. Genel olarak benim yurt dışından konsol almak hakkında deneyimlemiş olduğum şeyler ve etrafımdan duymuş olduğum bazı şeyler bu şekildeydi. Umarım yurt dışından konsol almayı düşünen arkadaşlar yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlar kısmında Nintendo Switch Oled hakkında çekmemi istediğiniz videolar varsa veya bambaşka video fikirleriniz varsa hepsini bekliyorum. Yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi hoşçakalın ve videoyu tabii ki neyle bitireceğim? Bu videomuzu onur konuyla Nintendo Switch OLED'le videoyu bitiririm. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.